Telefonumda ne var videosu çekeceğim. Kısa olacak. Bugün pazar günü, bu 5. videom olacak. Çok sevinçliyim. 5 videoyu da az sonra atacağım. Zaten şarjım 35 olmuş. Hemen hızlı yapmak istiyorum. Çünkü o 5 videomu da atmak istiyorum. Şuradan başlayalım. Play oyunlar, fotoğraflar, Super Su, Samsung Link durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Hadi. Evet, şu sağ tarafa geçiyoruz. Burayı da arkadaşlar lütfen durdurup bakın. Google Group Cast ne diyorlar ona? Yardım hesabım, İnternet, internet tarayıcı, Jail Plus mı ne diyorlar ya? Üf, değişik bir oyun var. Click, Let Go, haritalar, mesajlaşma, daha fazla, müzik çalar, dosyalarım, Opera Mini, Paper Artist, telefon, Clash of Clans, Clash Royale, Asphalt 8 hilelisi, Solitaire, MCP Master, Hill Jumble Charging ne diyorlar? FS14, Mobizen, Mobizen, Mobizen Screen, Recordable Free, Recordable Activator, Minecraft P, Bull Party 2, Tomum, Draw Your Game, yani kendi A4 kağıdına konuşamadım. Oyun çiziyorsunuz arkadaşlar. Onu oynuyorsunuz. Gun Builder, silah sesleri. Track Reader'ı biliyorsunuzdur. Apple Bubbles Hotel, hesap makinesi, kamera, Cat On, Chrome, Clash of Kings, saat yani sesim değişik olabilir. Rehber, indirilenler, Dropbox, e-posta, Empire, FM Radyo, Galeri, Game Hub, Gmail, Google, Play Gazeteli, Play Müzik, Play Store, Sememo, Splinge, Suggest, Svoice, Samsung Apps, Ayarlar, Google Talk, TP Heroes, Turbo Cleaner, Ucbros, video oynatıcı, ses kaydedici, sesli arama, YouTube, Zamba yükleme, Google ayarları. Arkadaşlar şu TP Heroes şeye benziyor, LoL'e benziyor ama LoL değil. LoL'e benziyor. Evet, bunlar var. Videoyu durdurup bakabilirsiniz zaten oralarda. İndirilenler bayağı var. Gördüğünüz gibi bu kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 3, 6, 9, 12. Bir dakika arkadaşlar.
Sayalım. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tane. Evet, 19 tane indirilenlerimizden var. Burada zaten bir dakika, burada var mı? Ama burada görmüşsünüzdür. İnternet falan, rehber, mesajlaşma. Şu yardımcı ışığı nasıl yapıyorum arkadaşlar? Arkada böyle flash açıyor. Onu videolarda böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Karşınıza böyle İngilizce bir şey yazıyor. Bunlar değil. Biliyorsunuz, biliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi assistive ve altta arkadaşlar. En altta, en alt solda yardımcı ışık yazıyor üstünde. Normal altında da kendi yazısında Assistive Light yazıyor. Arkadaşlar, siz bunu böyle alıyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Yardımcı ışık yazıyor. Ama bu tabi şimdi gözükmez. Çünkü iki tane var. Oluyor. Sil. Tamam. Arkadaş yanıyor ama siz göremiyorsunuz. Ben bu videolardan bir tane bir şey vardı, video çekmek için işime yarıyordu. Müzik yayını. Nerede o? Buralarda vardı. Oyunlar. Video çekmek için benim yüzümü görmem için yardım ediyordu. Tabi bir şekilde indiriyordunuz onu. Neyse, yok. Neyse. Bu kadar videomuz. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.